Arkadaşlar bugün Feyza'nın odasını tasarlayacağız. Tasarlayacağım. Tasarlayacağız mı? Aa, bak benim sinirimi bozma. Ay bak benim sinirimi bozma. Ben tasarlayacaktım hani. Ben öyle bir şey demedim İdil. Ya tabii canım, tabii canım. İdil. Tasarlayacağız olsun o zaman. Hayır. Tamam. Yes. O zaman ben şöyle geçeyim. Evet arkadaşlar, ilk önce yatağı çağırıyorum. Evet. Evet, şöyle bir yatak. Ve burada da bir koltuk var. Şöyle bir çarşaf var. Şunları çekelim. Böyle. Tam böyle zaten gözüküyor. Kameradan baktığım için yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi ise bakmadım. İlk önce bir bakıp geleyim. Ama benim masa ve sandalye şeyi bulmam lazım. Buldum arkadaşlar ve koydum şöyle. Bunu da böyle koyalım. Ve şimdi küçük eşyaları getiriyorum. Evet, küçük eşyalar geldi. Pardon arkadaşlar, yanlış yere tuttum. Böyle küçük eşyalar. Bunları böyle şöyle koyalım. Şimdi seçiyorum. Ben biraz bir şeyler seçip geleyim o zaman arkadaşlar. Seçtim arkadaşlar. Şöyle bir tane bilgisayar. Şöyle göstereyim. Roblox loading, yani Roblox yükleniyor. Bir tane şöyle bir telefon var. Kulaklık, tablet, bilgisayar. Tableti Feyza uzun zamandır kullanıyordu ve düşürdü ve çatlattı ekranını. Ama hala da kullanmaya devam ediyor. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sadece odasını yapmayacağım. Mutfaklarını da yapacağım. Bir de o zaman odası böyle oldu. Şöyle halı, sandalye, masa, elektronik eşyalar, yatak, süs malzemeler ve bir tane küçük koltuk. Şimdi o zaman mutfağa. Pardon arkadaşlar. Şöyle koltuklar falan filan. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfağa geldim. Mutfakta hiçbir şey değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Yani yapmayı vazgeçtim. Hem düşük de pilim. O yüzden başka bir zaman yapacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.